Merhaba arkadaşlar, Night Dog kanalının ikinci videosuna hepiniz hoş geldiniz. Bugün pati ver nasıl öğretilir bunu göstereceğiz. Çok kolay ve pratik bir çözüm var. Gel oğlum. Hemen şu kol altı kısmından havaya kaldırıyoruz patisini ve ödül mamasını peşine veriyoruz. Bu şekilde birkaç tekrar yapacağız. Ve hayvanımız bunu bir süreden sonra kendi anlayabilecek. Birkaç tekrardan sonra zaten kendisi siz hangi isimli pativeri atıyorum çak beşlik de yapabilirsiniz. Bunu pativer olacak diye bir şey yok illa. Atıyorum çak beşlik dediniz, hemen patisini verecektir size. Çak beşlik. Aferin sana. Bundan sonra tabii ki hemen ödül mamasını veriyoruz. Bu şekilde birkaç tekrar yapıyoruz arkadaşlar ve hayvanımız kendisi bunları öğrenmeye başlıyor. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Abone olup like atmayı unutmayın arkadaşlar. Yakında çok güzel videolarımız gelecek.